Kıymetli Kisa Web TV izleyenleri, İmam Maverdi'nin Edebü'd-dünyâ ved'-dîn isimli eserinden hareketle Adab-ı Muaşeret Sohbetleri programında bugün beraberiz. İlk programımızda sizlere İmam Maverdi ve eseri Edebü'd-dünyâ ved'-dîn hakkında bilgi vermiştim. Bugün Allah nasip ederse eserin içeriğine bir giriş yapmış olacağız sizle birlikte. İmam Maverdi'nin Edebü'd-dünyâ ved'-dîn isimli eseri 5 bölümden oluşmaktadır. Bu eserin ilk bölümü geleneksel İslam ahlakının ana konularından olan akıl-heva çatışmasıyla ilgilidir. Yani geleneksel İslam ahlakının ana konularından birisi akıl-heva çatışması üzerindedir. Ve eserin ilk bölümü de İmam Maverdi'nin akıl ve heva çatışmasıyla ilgilidir. Bu münasebetle aklın tarifi ve mahiyeti, akıl tecrübe ilişkisi gibi konular üzerinde bu akıl heva çatışması bölümünde durulmuştur. Edebü'd-dünyâ ved'-dîn isimli eserin ikinci bölümü ilmin edebi, üçüncü bölümü dinin edebi, dördüncü bölümü dünyanın edebi ve beşinci bölümü nefsin edebi olmak üzere bu konuları eser ihtiva etmektedir. Eserin birinci bölümü aklın fazileti ve hevanın zemmi üzeredir diye söylemiştik programımızın başında. İmam Maverdi bu bölümde her faziletin bir aslının olduğunu ve her edebin de bir kaynağının olduğunu söyler. Bütün erdemlerin esası ve edebin kaynağı ise akıldır. Allah aklı din için asıl, dünya için ise direk kılmıştır der İmam Maverdi. Tabi akıl bu derece önemli olunca sorumluluk da aklın kamil ve yetkin oluşuna göre söz konusu olmaktadır. Sorumluluğu Allah aklın kamil ve yetkin oluşuna göre gerekli kılmış, aklın hükümlerine göre düzene koymuştur. İnsanların eğilim ve ihtiyaçları, gaye ve hedefleri farklı olmasına rağmen aralarındaki uzlaşmayı da Yüce Allah akılla sağlamıştır.
Kıymetli izleyenler, Allah insanları mükellef tuttuğu şeyleri ikiye ayırmıştır. Birincisi, aklın gerektirdiği ve şeriatın da teyit ettiği sorumluluk. Ne gibi? Allah'ın varlığına ve birliğine inanmak gibi. Yani daha çok iman esasları bu başlık altında ele alınıyor. Aklın gerektirdiği ve şeriatın teyit ettiği, desteklediği sorumluluk. İkinci kısımda ise Allah'ın insanları mükellef tuttuğu şeylerin ikinci kısmı ise aklen caiz olup şeriatın vacip yani zorunlu kıldığı mükellefiyettir. Onlar da namaz, oruç, hac ve zekat gibi ibadetler mükellefiyetlerdir. Kıymetli izleyenler, Hazreti Peygamber aklın fazileti konusunda insanın akıl dışında onu hidayete götüren ve felakete uğramaktan koruyan bir başka yetisi yoktur buyurmuştur. Tabi yapılan her işin bir esası vardır. Kişinin yaptığı işin esası da akıldır. Kişinin Rabbine kulluğu da aklının kapasitesine göredir. Allahu Teala'nın kıyamet gününde kafirlerin pişmanlıklarını ifade sadedinde söyleyecekleri şu sözü haber verdiğini duymadınız mı der İmam Maverdi. Ve Mülk suresinin 10. ayetini bizim dikkatimize sunar. Ve kâlû lev künnâ nesme'u ev na'kilu mâ künnâ fî ashabis sa'ir. Eğer biz dinleseydik, akıl edebilseydik, şimdi bu çılgın alevin içine girenler arasında olmazdık. Dolayısıyla yapılan her işin bir esası vardır. Kişinin yaptığı işin esası da aklıdır. Kişinin Rabbine kulluğu da aklının kapasitesine göredir. Dolayısıyla kişi bu dünya hayatında aklını kullanmıyorsa ve onun gereklerini yerine getirmiyorsa, iman etmiyorsa, küfre düşüyorsa büyük bir pişmanlık duyacak ve Mülk suresinin 10. ayetinde ifade edilen dinleseydik, akıl edebilseydik, şimdi bu alevin içerisine girenler arasında olmazdık. Pişmanlığını aklını kullanmayanlar yaşayacaklardır. Hakim dediğimiz bilge insanlardan birisi, akıl kendisinden hayır umulan en faziletli şey, cehalet ise en zararlı düşmandır der. Edip bir zat ise herkesin dostu aklı, düşmanı ise cehaletidir tespitinde bulunur.
Bülagadan birisi, Allah'ın bahşettiği nimetlerin en kıymetlisi, en değerlisi akıl, felaketlerin en kötüsü ise cehalettir tespitinde bulunur. Kıymetli izleyenler, olayların hakikati ve gerçek yüzü ancak akılla anlaşılır. İyi ve kötü şeylerin birbirinden ayrılması da sadece akılla söz konusu olur. İmam Maverdi, Edebü'd-dünyâ ved'-Dîn isimli eserinde aklı iki kısma ayırır. Akıl, garizi ve müktesep olmak üzere iki kısma ayrılır. Garizi akıl ne demektir? Şimdi kısaca bunun üzerinde duralım. Her insanda doğuştan var olan ve onun diğer canlılardan ayrılmasını sağlayan, ona belli bir yaşa ulaştığında sorumluluk yükleyen akla biz garizi akıl diyoruz. Her insanda doğuştan var olan ve onun diğer canlılardan ayrılmasını sağlayan, ona belli bir yaşa ulaştığında sorumluluk yükleyen akıl garizi akıldır. İnsanda bu meleke tam ve eksiksiz bir durumda ise ona akil yani akıllı denir. İnsanı olgunluğun sınırına ulaştıran da bu garizi akıldır kıymetli izleyiciler. Müfessir ve muhaddis Dahhak, لِيُنْذِرَ مَنْ كَانَ حَيًّا ayetindeki diri ifadesini, yani diri olanı uyarman için ayetindeki hayyen ifadesini, diri ifadesini akıllı olanı uyarması için şeklinde yorumlamıştır. لِيُنْذِرَ مَنْ كَانَ حَيًّا. Buradaki hay kelimesi diri anlamına gelmektedir. Dahhak buradaki diri ifadesini, hay ifadesini akıllı olanı uyarması için şeklinde yorumlamıştır ve aklın önemine bir atıfta bulunmuştur. Akıl, insanı diğer canlılardan ayıran ve onu sorumlu kılan temyiz gücü, düşünme ve anlama melekesi manalarına gelir. Arapçada devenin yularına da akıl tabiri kullanılır. A, K, L, Ayn, Kaf ve Lam. Akıl denir. İnsan aklı da yulardaki engelleme fonksiyonuna benzetilerek aynı kelimeyle adlandırılmıştır. Deve herhangi bir şeyden ürktüğünde yular nasıl devenin kaçmasını engelliyorsa, akıl da yular gibi insanı çeşitli çirkin arzu ve işlere atılmaktan engellemektedir.
Kıymetli izleyenler, deve herhangi bir şeyden ürktüğünde yular devenin kaçmasını nasıl engelliyorsa, akıl da tıpkı yular gibi insanı çeşitli çirkin arzu ve işlere atılmaktan alıkoymaktadır. Hazreti Peygamber, akıl kalpte bir nurdur. Hak ile batıl onunla birbirinden ayrılır buyurmaktadır. Dolayısıyla akılla hak ve batıl birbirinden ayrılmaktadır. Tabi ahlak kitaplarında aklın mahallinin neresi olduğu da tartışılmıştır. Aklın mahallinin beyin olduğunu söyleyenler olduğu gibi kalp olduğunu söyleyenler de söz konusudur kıymetli izleyenler. Aklın bir cevher olduğunu reddeden herkes aslına bakılırsa aklın mahallinin kalp olduğunu belirtmiş olmaktadır İmam Maverdi'ye göre. Çünkü bütün ilimlerin merkezi kalptir. Yüce Allah "Efelem yesiru fil ardı fetekune lehum kulubun yaqilune biha" buyurur Hac suresinin 46. ayetinde. Yani yeryüzünde hiç dolaşmıyorlar mı ki ibret alacakları kalpleri olsun. Kulubun yaqilune biha. Dolayısıyla burada aklın mahallinin kalp olduğu ifade edilmiş olmaktadır. Tabi bu ayet yeryüzünde hiç dolaşmıyorlar mı ki ibret alacakları kalpleri olsun ayeti iki hususa delalet etmektedir. Birincisi akıl ilimdir. İkincisi aklın mahalli kalptir. Yakilune biha ifadesinde, sözünde iki yorum vardır. Birincisi o kalplerle bilirler. İkincisi o kalplerle ibret alırlar. Onun için yakilune kelimesi hem bilmek hem de ibret almak anlamında kullanılmaktadır. Aklın ikinci kısmı ise, birinci kısmı garizi akıl dedik. İmam Maverdi öyle ifade etti. Garizi akıl her insanda doğuştan var olan ve onun diğer canlılardan ayrılmasını sağlayan, ona belli bir yaşa ulaştığında yani bülûğ çağına ulaştığında sorumluluk yükleyen akıl. Bu garizi akıldır kıymetli izleyenler. Aklın ikinci kısmı ise müktesep akıldır. Müktesep akıl kazanılan akıl anlamına gelir ve garizi aklın sonucudur. Bilginin nihayetidir.
Siyasetin sağlıklı, düşüncenin isabetli olması demektir. Müktesep aklın belli bir sınırı yoktur. Çünkü müktesep akıl kullandıkça gelişir, ihmal edilirse eksilip azalır. Müktesep aklın gelişmesi de iki yolla olur kıymetli izleyenler. Birincisi, müktesep akıl dediğimiz akıl çok kullanmakla gelişir. Yani bu aklın gelişmesini sağlayan temel faktör tecrübedir, deneyimdir, bilgidir, birikimdir. Nitekim yaşlı kimseler için tecrübelerin çokluğu ve çeşitli meselelerle uğraşmak suretiyle meydana gelen bilgi birikimi ve sağlıklı düşünce aklın gelişmişliğini gösterir. Bunlar aklın gelişmesine yardımcı olur. Bu sebeple yaşlı insanların görüşleri övülmüştür. İmam Maverdi'ye göre yaşlı insanlar vakar ağaçlarıdır, haber kaynaklarıdır. Onların attığı hiçbir ok hedeften sapmaz. Onların hiçbir düşüncesi yere düşüp değer yitirmez. Tecrübeli insanlar seni çirkin bir iş yaparken gördüklerinde sana engel olurlar. İyi bir iş yaparken gördüklerinde de sana destek olurlar. Dolayısıyla yaşlı insanların görüşlerine önem verin der İmam Maverdi. Çünkü yaşlı insanlar her ne kadar bazı fıtri melekelerini kaybetmiş olsalar bile gözlerinin önünden pek çok ibretlik olaylar geçmiş, kulaklarına da pek çok değişik ses çarpmıştır. Hikmetli sözlerde şöyle denmiştir. Ömrü uzun olanın her ne kadar beden kuvveti azalsa da akıl kuvveti artış gösterir. Geçen günler ve yaşanan olaylar terbiye etmedik hiçbir cahil bırakmaz. Hukemadan birisi insana terbiyeci olarak deneyimler yeter. Öğüt olarak da günlerin değişmesi kafidir demiştir. Beli bir zat ise tecrübe aklın aynası, gaflet ise cehaletin meyvesidir ifadesini kullanmıştır. Edip biri ise gelecek olanlardan haberdar olmak için geçmişe bakmak yeter.
Akıl sahiplerinin ibret alması için de o güne kadar tecrübe ettikleri kafidir demiştir. Bir şair, bilmez misin? Akıl sahibinin zinetidir. Ancak aklın kemali ve yetkinliği tecrübelerin çokluğuna bağlıdır demiştir. Bir başka şair ise, insan yaşlılığın arızalarına uğramadan uzun bir ömür yaşarsa, olayların tekrarlanması onun tecrübelerini artırıp aklını geliştirir ifadesini kullanmıştır. Kıymetli izleyenler, müktesep aklın gelişmesinin birinci yönü hiç kuşkusuz ki bu aklın çok kullanılmasıdır. Yani deneyim sahibi, tecrübe sahibi olmasıdır. İkinci yönü ise müktesep aklın gelişmesinin zeka üstünlüğü ve güzelliğidir. Nitekim gençlerdeki akıl sağlamlığı ve görüş güzelliği böyle bir şeydir. Araplar şöyle söylerler: sizler gençlerle istişareye önem verin. Çünkü onlar eskilerin ulaşıp ortaya koyamadığı, yaşlılığın da kuşatamadığı yeni görüşler ortaya koyarlar. İbn Kuteybe'den naklen şöyle bir olaydan bahseder İmam Maverdi eserinde. Hazreti Ömer bir gün oyun oynayan çocukların yanından geçer. Aralarında Abdullah bin Zübeyir'in de bulunduğu çocuklar Hazreti Ömer'i görünce çil yavrusu gibi kaçışırlar. Ancak Abdullah bin Zübeyir yerinden kımıldamaz. Hazreti Ömer ona, arkadaşlarının hepsi kaçtığı halde sen niçin kaçmadın diye sorar. O da, ey müminlerin emiri, benim bir yanlışım yok ki senden korkup kaçayım. Yol da o kadar dar değil ki bir kenara çekileyim şeklinde cevap verir. İmam Maverdi bu olayı naklettikten sonra genç Abdullah bin Zübeyir'in verdiği güzel cevaba bakar mısınız? Zekanın sonu olmadığı gibi güzel ahlakın nihayeti yoktur tespitinde bulunur. Hakimler akıllı olmanın alameti konuya süratle intikaldir. Yani meseleyi çabuk kavramaktır. Bunun zirve noktası düşüncenin isabetli olmasıdır derler. Sürat-i intikal dediğimiz çabuk kavrayış gerçekten de müktesep akıl açısından son derece önemlidir. Ve onun gelişmesine katkı sağlayan önemli faktörlerin başında gelir.
Kendisine üstün bir zeka ve sürat-i intikal bahşedilmiş olan, yani çabuk kavrayış yeteneği bahşedilmiş olan kimsenin cevabı ne kadar müşkil ve zor olursa olsun hiçbir soruyu cevapsız bırakması mümkün değildir. Nitekim Hazreti Ali'ye kıyamet gününde kısa bir zamanda Allah bu kadar çok sayıdaki tüm kullarını nasıl hesaba çekecek diye sorulunca o bunu hemen onların hepsini nasıl kolayca rızıklandırıyorsa öylece hesaba çekecektir karşılığını vermiştir. Bu da Hazreti Ali'nin meseleye olan sürat-i intikalini, yani çabuk kavrayışını bizlere göstermektedir. Kendisine kıyamet gününde kısa bir zamanda Allah bu kadar çok sayıdaki tüm kullarını nasıl hesaba çekilecek diye sorulunca o şu cevabı verir. Onların hepsini nasıl kolayca rızıklandırıyorsa öylece hesaba çekecektir. Kıymetli izleyenler, müktesep akıl dediğimiz akıl, aşırı zeka, sağlam bir öngörü, hazır cevaplılıkla dolu sağlam bir kafa, ayrıca zaman içinde yaşanan çeşitli deneyim ve pek çok sınama ile bir araya gelip olgunlaşmışsa, kamil ve tam bir akıl haline gelir. Böyle olgun akla sahip biri de haklı olarak faziletli bir kişi demektir. Burayı bir daha tekrarlayıp bugünkü programımızı tamamlamış olalım. Müktesep akıl, akıl iki kısma ayrılıyor biliyorsunuz. Garizi akıl, yani insana doğuştan verilen ve bülûğ çağından itibaren insanın sorumlu olmasını sağlayan akıl, bir de müktesep akıl. Yani zaman içerisinde bilgiyle, tecrübeyle, deneyimle kazanılan ve meselelere çabuk intikal etmek, meseleleri çabuk kavramak suretiyle olgunlaşan akıl kıymetli izleyenler. İşte müktesep akıl dediğimiz bu akıl aşırı zeka, sağlam bir öngörü, hazır cevaplılıkla dolu sağlam bir kafa, ayrıca zaman içinde yaşanan çeşitli deneyim ve pek çok sınama ile bir araya gelip olgunlaşmışsa kamil ve tam bir akıl haline gelir. Böyle olgun akla sahip olan biri de haklı olarak faziletli bir kişi demektir kıymetli izleyenler.
Bugünkü programımızı burada tamamlamış oluyoruz. Bizleri izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hayırlı günler, bol ve bereketli kazançlar dilerim kıymetli izleyenler.